İyi Pizza Güzel Pizza'nın yaz güncellemesinin onuncu gününe, pizzalarına hoş geldiniz. Oyunumuza geçelim. Evet, kafemiz çok güzel oldu. Bu falan buraya geldi. Çok. Ben bu arada oyuna girince bunları yapmış. Peki bir sarımsak, soğan hemen. Bir dakika. Burada neler var? Ben her gün buradan on tane elmas alıyorum. Böylece elmaslarım çoğalıyor. Güncelleme gelmeden önce de hep böyle yaptım. Birkaç hafta boyunca. Güncelleme gelirse falan diye. O yüzden elmasım vardı hani. Aklınıza başka bir şey gelmesin. Onu da açıklayayım. Mobilden oynadığım için öyle. Nasıl yaparsın bana bu kadar mükemmel bir pizza? Bugün ne var? Paramız var. yüzde elli bahşiş gelir kesin. Bir tane daha dekorasyon gelmesi lazım bence. Biraz şey gidiyor ödüller. Bedava. Ay ya neden duraklayıp konuştun da benim bedava maybetimi kaçırttırdın ya. Buna kullanırdık. Şimdi ay pesto dedim bir de, değil mi? Jalapeno yok, sadece avokado olacak. Ki böyle yemek tarifi tarifler bölümünde de mesela süpermede yok da vejetaryanda var. Avokado, veganda var. Başka Heh, meyveli domuzda da yokmuş. Ama o ikisinde var avokado. Onu eklemişler. Fark etmişsinizdir belki. Ay, iki kere fırında. Hamsi. Sana bir siparişim var ama biraz uzun. Bütün malzemelerden istiyorum. Ya ben bunu hep merak etmişimdir. Çok bir şeyim gider mi ki ya? Bir deneyeceğim. Tabii diyeyim bakayım.
O nasıl da güzelmiş. O on beş liramızı çarptı. Bugün full zarardayım saçma sapan. Tüm bu sağlıklı seçeneklere bayıldım. Bana bir pesto pizza, tavuklu sebzeli. Tavuk. Ay. Ve soğan. Galiba etkilendim. Mahvetmem gereken bir randevum var. Soğan hamsili bir pizza. Kokuşmuş Osmanlı yani. Kokuşmuş yorgası. Onu nedense yorgaya çevirdiler. Evet. Deniz, kum, güneş ve sahil zaman. Hiçbir pizzanın tadının çıkmadığı kadar bu pizza tam bir şey... Ay okuyamadım neyse. Bir dakika şunu bir alayım da paramız gitti zaten. Bugün ultra zararlı gün. Neyse iyi. Bakalım bizi nasıl pizzalar bekliyor.
Da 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 da.
Ay geldi korkulu rüyam. Bu hiç bitmeyen bir parti değil mi dostum? Gelecek hafta Gelecek hafta bir sörf buluşmam var. Hiç orasını şimdi okuyamayacağım berbat İngilizcemle. Bu yüzden daha sağlıklı beslenmeye başlamalıyım.
Ta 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 ta.
Vegan bir pizza iş görür dostum. Avokadoları unutma. Tamam. Domates sos. Çünkü sos belirtmedi. Evet. Ay bunların hepsi konacak. Vegan pizza yapacağız yani ve avokadolu.
Domates. Şimdi neler koydum? Mantar, patlıcan, zeytin, soğan, dolma biber, ananas, fesleğen, mısır, sarımsak, dilim domates, jalapeno ve avokado koydum. Yani vegan pizza. Yine de bir saymak istedim. Varlıklı, varlıklı ve bilge. Beni böyle hissettiriyorsun dostum. Görüşürüz. Bir margarita, iki margarita, üç margarita. Tavan yaptı. Bu gece üç margaritadan fazlasını yapma, yapamam dostum. Üç tane margarita yani. Okey. Domates sos. Şöyle. Peynir. Ve fesleğen. Şöyle. Herhalde bugün kolay geçer. Şöyle. Hı. Margarita kuralıma bir ekleme yapıyorum. Asla yeterli margarita yoktur. Güle güle. Aa, bir dakika, biraz sesini açacağım. Dur, dur. Aa, çok güzelmiş arkada müzik. Bir dakika şöyle ha. Buranın akustiği berbat. O yüzden bana kokuşmuş malzemeli bir şeyler var. Kokan her şey, sarımsağı da eksik etme. Hmm. Sos ve peynirle ilgili yorum yapmadı. O yüzden domates sos ve peynir. Şöyle soğan, hamsi, Sarımsak. Sarımsak. Ha, üçünü de koydum. Müziği çok güzelmiş. Şöyle. Bunu duyuyor musun? Jaws müziği. Ben köpek balığıyım ve bu pizzada çaresiz kurbanlarımdan biri. Şu İngilizce kelime tam olmamış olabilir, kusura bakmayın. İnsanlar Pizzagram'ın yeni değişikliklerinden pek memnun değil. Et olmayan bir etli pizza alabilir miyim? Derken yine de et yerim ama bugün kırmızı et yemeyeceğim. Peynir ve sos ekle. Şimdi hmm, o zaman buna vejetaryen pizza yapacağız. Pepperoni ve avokado. Umarım doğrudur. Yani vejetaryen pizza mı? Bu çok büyük bir hataydı. Neyse ki zayıf bir mide, iyi fotoğraflar. Ya evet. Etom, kırmızı sos, peynir, tavuk ve karides. Hamsi mi ki böyle? Üçü. Hadi bakalım. Sadece tavuk, karides, hamsi koydum ve sos var. Bu gerçekten harika. Influencer arkadaşlarıma bundan bahsetmeliyim. Uy, oh be. Umarım sizde de böyle olur. Çünkü dünkü pizzada bir iki kişi yazdı olmadı falan diye. Bilmiyorum, bazen bir karışıyor. Evet. Sonunda biraz kafam bir karıştı ama bir elmasımız gitti, olsun. Evet. Para. Tut tut. Son dört günümüz kaldı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olursanız şimdiden çok teşekkür ederim.